Merhaba örgü severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu yumuş yumuş battaniye nasıl yapıldığını anlatacağım. Kadife iple ördüğüm bonibon battaniye bu. Kanalımda yine rengarenk bonibon battaniye olarak da bulabilirsiniz. Bayağı böyle dolgulu dolgulu oldu bonibonlarımız gördüğünüz gibi. Mısır patlağı da diyorlar, popcorn da diyorlar. Kadife iplikle gerçekten çok muhteşem oldu. Ben çok sevdim. Bayağı da büyük bir parça ördüm. Bakın nasıl yapmışız. Ben battaniyemi bu iki renkle örmeye karar verdim. Himalaya'nın ipliklerini bu şekilde buldum. Renkleri de bu. Bakın yazıyor burada. Bu da pembe renk. Tanesini 11 liraya aldım. Yani 10 taneden bir tane çıkıyor dediler. 120 liraya falan bir battaniye çıkar. 5 numarada tığ kullanacağız. Evet, şimdi göz kararı başlayacağım ben. 40 santim kadar örmek istedim. O yüzden o şekilde zincir çekerek başlıyorum. Yumuşak çekin arkadaşlar zincirlerinizi. Eğer çok sıkarsanız da örgünüz kasar. Zaten ip çok yumuşacık. Yani isteseniz de çok çok sıkı sıkı öremiyorsunuz. Bu şekilde devam ettim. Bakın. Önceden de ördüğüm başka bir iplikle bir çalışmayı da böyle göstereyim sizlere. Onun biraz daha ufak oldu popcornları. Yumuşaklığı aynı fakat daha farklı oldu. Onu da 5 numarayla örmüştüm. Biraz yakınlaştırıyorum. 2 tane atlıyorum. Üçüncüye, pardon dördüncüye batıyorum. Bir kere doladım. İkili trabzan yapacağım. Bir kere doluyorum. Hemen bir sonrakini atlıyorum. İlk sıramız bu şekilde. İkili trabzanlardan oluşuyor. İlk sırayı bu şekilde örelim.
Evet, gördüğünüz gibi ilk sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, ördüm ben örgümü. İlk sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi tığımı tekrar takıyorum ve iki zincir çektim. Şimdi popcornları yapacağız. Hemen ilkine batıyorum. Sık iğne olarak öreceğim bu sırayı. Popcornlara gelene kadar. Arada ipimi çekiştiriyorum, o yüzden duruyorum, kusura bakmayın. Şimdi tığıma doladım. 3 tane sık iğne yapmıştık. Dördüncü de popcornlarımızı yapıyoruz. Olabildiğince yumuşak hareketlerle yavaş yavaş çekiyorum. Çok sıkmıyorum. Eğer sıkarsanız popcornlarınız da ufak olabilir. Böyle bir doluyorum, bir çekiyorum. Bir tane daha yapacağım. Toplamda 5 kere böyle yapıyorum. Ve tığımda 6 tane ilmeğim var. Şimdi hepsini bir topluyorum. Hemen ilk gördüğüm yere sık iğne olarak batıyorum. Bakın oluştu bile. 5 tane sık iğne yapacağım. Aralarında bu şekilde ayarladım. 3 tane yaparsam çok çok fazla üst üste olacaktı. O yüzden 5 tane sık iğne iyidir diye bu şekilde kararlaştırdım. Aralardaki şeyleri uzatabilirsiniz de. Mesafeyi 7 ya da 9'da yapabilirsiniz seyrek istiyorsanız. Ben buraya şu an bir tane daha fıstık yapıyorum. Görüyorsunuz. 4 tane oldu. Bir tane daha yapacağım. Evet, şimdi hepsini bir böyle topladım. Hemen ilk gördüğüm yere batarak sık iğnemi yapıyorum. Bakın iki tane oluştu bile. Görebiliyorsunuzdur umarım boyutunu. Olabildiğince pofidik pofidik böyle popcornlarımız var. Aralarda beşer tane bırakarak böyle örgümün sonuna kadar devam edelim. Evet, örgümün sonuna kadar ördüm ve popcornlarımı oluşturdum. En son bölüme de batıyorum. Nereye battığımı da görün diye böyle göstermek istedim. 3 zincir çektim. Aynı ilk sırada yapmış olduğumuz gibi bir dolayacağız. 2 kere de çekeceğiz. İkili trabzan yapıyoruz.
Gördüğüm her ikili zincir başlı olan bölümlere batıyorum. Zaten onlar beni yönlendiriyor. Bir önceki sırada yapmış olduğum zincirlerin başına batıyorum aslında. Bu sırada sadece bu şekilde ikili trabzan yapacağız. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet, ikinci bölümümüzü bitirdik. Şimdi burada 3 tane zincirle, 3 tane sık iğne ile başlamıştık. Tam şuradaki ortadaki bölümde olmasını istediğim için tam 3. ilmekte toplamda 6 tane sık iğne yaparak başlayacağım. 2 zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Aşağıdaki gibi popcornlarımızı yapmaya devam edeceğiz ama bu sefer yerlerini değiştiriyoruz. Bir önceki sırada 3 tane sık iğne ile başlamıştık. Bu sefer 6 sık iğne ile başlayacağız. Evet, 6 oldu. Şu an 7.ye batarak popcornlarımı yapıyorum.
Evet, hepsini bir topluyorum ve hemen ilk gördüğüm yere batarak örgüme devam ediyorum. Yine bu sırada da aralarında 5 sık iğne var. Bir başlangıç bölümleri değişiyor. 3 ilmekle başlıyoruz. Bir sonraki sırada kaydırma yaparken 6 ilmekle başlıyoruz. Bu şekilde sıramızı popcornlarla devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın tam ikisinin ortasına denk gelecek şekilde popcornlarımızı yaptık. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ettik. Dönüş sırasında da ikili trabzanlarımızı yapıp geri döneceğiz. Ve sonrasında diğer rengimize geçiş göstereceğim sizlere. Evet, ikili trabzanları tamamladım. Ve sizlere renk geçişini göstereceğim. Pembe ipimi keserek başlıyorum. Biraz paylı kestim. Örerken onu da aradan yürüteceğim. Umarım inşallah bu renkle de güzel gösterebilirim videoda sizlere. İki zincir çekeceğim. Ve ipleri çekiyorum birazcık ki açılmasın. Evet, ipleri bu şekilde yürüteceğim için yine aşağıda batacağım ilmeği buldum ve ipleri de araya aldım. Şimdi 3 tane sık iğne yapacağım. İpleri de arada yürüteceğim. İkinciye battım. 3 tane yaptık. Şimdi buraya tam birinci sıradaki gibi popcornumuzla aynı sıraya gelecek popcornumuzu yapıyoruz buraya. Tam dördüncü ilmeğe.
Renk geçişlerimize de ilk sıralarda yapmış olduğumuz gibi aynı işlemi yapacağız. Sadece ilk başlangıçta gördüğünüz gibi ilmeklerin arasından ipleri yürütüyorum. Tek fark bu. Bütün hepsini topladım ve yine alttan iplerimi yürüte yürüte devam ediyorum. İlk gördüğüm yere batıyorum ve sık iğne olarak devam ediyorum. Evet, 5 tane sık iğne yaptım. Yine aynı denk getirecek şekilde bakıyorum, kontrol ederek yapıyorum. Herhangi bir kayma olsun istemiyorum. Çünkü bu ipi sökmekte biraz sıkıntı olabilir. Dokusunda bir kayıp olmasın diye dikkat ederek örüyorum o yüzden. Ör sök yapmadım. Yoksa ördüğüm kadar sökmeyi de çok severim bu arada. Evet, hepsini topladım. Bazen bir modeli oturtturana kadar o kadar çok söküyorum ki yeter ki aklımda olan modeli çıkarabileyim diye. Yani çok çok söktüğüm oluyor o yüzden. Evet, bu şekilde tam ortalara denk getirdim. Gördüğünüz gibi. Evet, son sırayı, dönüş bölümünü gösteriyorum. İkili trabzanlar yapıyoruz. Arka tarafa pembe bölümü koydum ki beyaz arka zeminini size zorluk olmasın diye. Yani pembe iplikle yaptığım aynı işlemi şu an beyazla yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Evet, sıra sonuna geldim. 2 zincir çektim.
6 sık iğne öreceğim ve 7.'ye batarak yine popcornlarımı oluşturacağım. Evet, şu an yapıyorum popcornumu. Evet, aralarına 5 tane sık iğne yapıyorum. Ve bakıyorum aynı hizaya geldi mi diye. Çok da çabuk örülen bir model gördüğünüz gibi. Ve de çok hafif oldu. Bilmiyorum hani daha büyük bir battaniye örersek nasıl olur durum ama yumuş yumuş çok hafif bir battaniye olur diye düşünüyorum bu modelden. Evet, bu şekilde örgümüzü tamamlıyoruz. Yumuşacık oldu. Gerçekten çok sevdim. Evet, ben örgümü biraz daha büyüttüm. Aralara pembe ipimle devam ettim. Krem renkli de tekrar devam edeceğim. Bitmiş halini yine Instagram hesabıma koyarım. Sedef Eyla örgü hesabıma. Bakın ne kadar güzel 3 boyutlu bir etkisi oldu battaniyenin. Deneyecek olan herkese kolaylıklar diliyorum. Sevgiyle kalın. Hoşçakalın.